Herkese merhaba. Az sonra bu videoda çalacağımız, çalışacağımız üç yalın şarkısı sayesinde buram buram romantizm rüzgarları estireceğiz. Çünkü üç tane harika yalın şarkısını aynı videoda çalışacağız. Ve emin olun orta düzey, e, hatta biraz başlangıcın üzeri diyebilirim olan herkes şarkıları rahatlıkla çalabilecekler. Şimdi hemen ilk şarkımız Keşke. Onun içerisinde kullanacağımız ritmi anlatacağım. Bir de akorlarımıza değineceğiz tabii. Şarkıda kullanacağımız ilk akor şifresi D M olan re minör. İkinci akorumuz şifresi A olan la majör. Üçüncü ve son akorumuz da şifresi G M olan sol minör. Üç tane akor var, görüyorsunuz çok basit. Hemen kullanacağımız ritme geçiyorum. Ritmi ayrıca biraz çalışmanız gerekebilir. O yüzden herhangi bir akor basıp önce ritmi çalışıp oturtup sonra şarkıya geçebilirsiniz. Kullanacağımız ritmi şöyle isimlendirebiliriz yönleriyle. İn, çık, kapa, çık, çık, kapa, çık. Şimdi biraz çabukça olduğu için ta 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 şeklinde tartım olarak söyleyeceğim. Ta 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 ta. Karışık geliyor olabilir. Yavaş bir tempoda tekrar anlatacağım. Hiç paniklemeyin. Oo bu çok karışıkmış, çok zor falan deyip hemen geçmeyin. Çok yavaş bir şekilde tekrar anlatacağım. Ta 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 ta. Bu bir tur. Bir defa dediğimizde bunu kastediyor olacağız. Yönleriyle söyleyeyim. İn, çık, kapa, çık, çık, kapa, çık. Ta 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 ta. Şimdi bu ritimle bu şarkıyı nasıl çalacağız bir bakalım. Bırak, saygından kuşkum yok, hatrından kalıyorsan hiç kalma bırak. Buraya kadar olan kısmı bir değerlendirelim. Tam rak derken D M ile giriyorum. Bırak, saygından, say demeden, saygındanın sayını söylemeden A'ya başlamış olmam gerekiyor. Saygından, sonra saygından diyorum. Bırak, saygından kuşkum yok. Yoktan hemen önce de D M'ye geçiyorum. Yani genel olarak şöyle diyebiliriz. Önce ritmi duyurup sonra söze geçiyorum. Bırak, saygından kuşkum yok, hatrından kalıyorsan hiç kalma bırak. Yine bitirirken bırak derken rakta D M var. Bırak. Bir tane boş yapıyorum. O boşun sonunda sensiz ikinci kıtaya gireceğim. Hiç kalma bırak. Boş. Sensiz olmaya itirazım var.
Canımı çok yakacak izlerin bana yeter. Bir tane boş. Bunu bitirdikten sonra da nakarata geçeceğiz ama ikinci kıtayı biraz çözümleyelim. Sensizden önce D M var, sonra olmaya itirazım, olmayadan hemen önce yine A var. Yani genel olarak birinci kıtada ne söylediysem ikinci kıta için de geçerli. Yani önce akoru duyurup, ritmi duyurup sonra söze giriyorum. Olmaya itirazım var. Vurdum sonra var, biraz gecikmeli. Olmaya itirazım var. Canımı çok yakacak izlerin bana yeter. Bir tane boş. Keşke. Nerede girdim ritme? Keş. Tam keşkenin keş hecesinde G M ile giriyorum. Keşke. Oyunlar. Oyunlardan hemen önce A var. Keşke. Oyunlar oynamasaydık. Üzülmeseydi şarkılar, lar derken G M var. Şarkılar hala sana yazılıyorlar. Hala buram buram sen kokuyorlar. Bir tane boş yapıp keş diyerek tekrar keşkeyle nakaratın başına dönüyoruz. Şimdi sizlere bu şarkıyla ilgili nacizane tavsiyem videoyu durdura durdura çalışmanız. Çünkü diğer çalıştığımız şarkılara göre trafiği zor olmasa da akorların geliş yeri, tam denk geldiği yerler kelimelerin hemen öncesi olduğu için biraz kafanızı karıştırabilir. Ama bu çözemeyeceğiniz bir durum değil kesinlikle. O yüzden videoyu durdura durdura önce ilk üç satırı, sonra diğer üç satırı, sonra nakaratı olmak koşuluyla çalışırsanız emin olun bu şarkıyı çok rahat çözeceksiniz. Şimdi baştan itibaren hiç duraksamadan çalıp söyleyeceğim. Bırak, saygından kuşkum yok, hatırımdan kalıyorsan hiç kalma bırak. Sensiz olmaya itirazım var, canımı çok yakacak izlerin bana yeter. Nakarat geliyor. Keşke Oynamasaydı, üzülmeseydi şarkılar, hala sana yazılıyorlar, hala buram buram sen kokuyorlar. Keşke deyip ikinci kez nakaratı çalabilirsiniz. Bu şarkıyla ilgili sorularınız olursa videonun içerisinde hemen hemen hepsine değinmeye çalıştım ama yine de sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Ya ben bunu yapamıyorum, bu çok karışık olmuş, bu ritim zaten bana göre değil deyip kestirip atmayın. Sizlerden özellikle rica ediyorum. Çünkü ritim çeşitliliğinizi ne kadar üzerine gidip arttırırsanız ukuleleden, ukuleleden o kadar keyif alırsınız. Şimdi hemen ikinci şarkıya geçiyoruz. İkinci şarkıda da yine tüm romantikleri ekran başına bekliyorum. Çünkü bu da harika. Yalın'ın birçok şarkısı çok güzel. Bu da çok güzel. Her şey sensin diyeceğiz. Şimdi her şey sensin'in içerisinde geçen akorları hızlı bir geçelim. Bir güzel haberim var. İçinde geçen akorlar çok kolay. Hemen ilk akorumuza bakıyorum. Şifresi A M olan La minör. İkinci akor şifresi D M olan Re minör. Üçüncüsü şifresi G olan Sol majör. Dördüncüsü şifresi E M olan Mi minör. Beşincisi şifresi F olan Fa majör. Tüm akorlarımız bunlar. Bir de kullanacağımız arpej ve ritme bakalım. Kullanacağımız arpej bir yarım arpej, bir de tam arpej diyebiliriz. Yarım arpejde şunu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Parmak numarasından bahsediyorum tabii ki. Tellere yerleştirdim elimi. Parmaklarımı her tele bir parmak gelecek şekilde. bir, iki, üç, dört. Eğer bu arpejler size yabancıysa on beşinci canlı dersi açıp izlerseniz orada yarım arpej, tam arpej, on dört ve on beşinci canlı derslerde çok detaylıca anlatıyorum. Şimdi yarım arpej bu dedik. Tam arpejde ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç parmak numaralarıyla çalabiliriz. bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. Şimdi gelelim ritmimize. Ritim olarak neyi kullanacağız? Bir sürü ritim kullanabilirsiniz bir şarkı için ama bu şarkıya bence en güzel oturan, çünkü alternatiflerini de deneyebilirsiniz ama tam o şarkının e, havasını vermiyor. Biraz eğreti durabiliyor. Kullanacağımız ritmi yönleriyle birlikte şöyle anlatabilirim. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Bir kez daha yapıyorum. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. Yine bu ritme de yabancıysanız canlı derslerde bunu da anlatıyorum. Onu da oradan izleyip bulabilirsiniz. Çok detaylıca. Özellikle o dersleri izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada bütün bu konuları çok detaylıca anlatıyorum. Şimdi geçelim şarkıya. Şarkıyı çalmaya arpejle başlayacağım. Bu tabi, tabi tamamen çalan kişinin zevkine, isteğine bağlı. Siz ritimle de başlayabilirsiniz. O bahsettiğim ritimle, ama ben arpejle başlayacağım. Şöyle ki: koydum sevinçlerimi Önüme baktım hepsi sensin. Bu ilk iki satırda neler yaptım acaba? Şimdi koydum derken A M ile başlıyorum. Koydum sevinçlerimi önüme. İki defa arpej yaptım. Baktım derken bir yarım D M var. Hepsi derken bir yarım G var. Sensin derken de bir tam A M var. La minör var. Üçüncü ve dördüncü satır bunun birebir aynısı. Şimdi orayı çalıyorum. Yazdığım şiirlerin her hecesi, üzüldüğüm tüm filmler. Burada da tam e, iki tane A M yaptım. İlk satır, üçüncü satırda yani. Sonra dördüncü satıra geçtiğimde D M yarım, G yarım, A M tam diyerek birinci kıtayı bitirdim. Bundan sonraki kısmı ritimle çalmak istiyorum. Öyle devam edeceğim. Size de tavsiye ederim. Bastım A M, A M akorunu bastım ve yıpranmamış hayatlar diyerek başlayacağım. Tam yıpta yıp hecesiyle A M ile giriyorum. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler, her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi buraya kadar ne yaptım? Bazı yerlerde kafanız karışmış, takip edememiş olabilirsiniz. Yıpranmamış hayatlar, bir tane A M ile bu satırı bitirdim. Büyük hüzünler bekler, bir E M ile bu satırı bitirdim. Her işte bir hayır, bu satırı F ile bitirdim. Ama en son satıra geldiğimde bu işte derken in çık çık in, çık çık in. Yani ritmi ikiye böldüm. D M ile şunu yaptım. İn çık çık in, G ile çık çık in. Şöyle hemen anlatayım. İn çık çık in, çık çık in. D M'de in çık çık in, G'de çık çık in. Ritmi ortadan ikiye böldüm. Şimdi bir daha yapıyorum. Bu işte hepsi sensin. A M ile de bir tane tam ritim yapıp bu kıtayı bitiriyorum. Geliyorum asıl asıl can alıcı nakarat kısmına. Bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Tam li'de, li hecesinde E M ile başlıyorum ritme. Li. Masal olup yola devam mı? Etme, etmeli demeden hemen önce F var. Etmeli.
Ben kalpten sorumlu, aşka zorunluydum. Anladım her şey sensin. Buraya kadar harika geldik. Neden? Çünkü her bir ritim bir defa yapılıyor. Her satırda bir akor var ve bir ritim yapılıyor. Çok net. Şimdi ne yapacağız? Baştan itibaren duraksamadan tamamını çalıp söyleyeceğim ki siz de şöyle bir kontrol edebilirsiniz diye. Koydum sevinçlerimi yorumlara yazın ve ısrarla çalışmaya devam edin. Bugün öğreneceğimiz bu üç yalın şarkısını da elinde sonunda çalacağınıza zerre şüphem yok. Kesinlikle çözeceğiz bunları. Şimdi üçüncü ve son olarak yine harika bir yalın şarkısı çalacağız. Önce içinde geçen akorları, arpejleri ve ritmi anlatacağım. Şarkımız Ben Bilmem. Şarkının içerisinde kullanacağımız ilk akor şifresi A M olan La minör. İkinci akorumuz şifresi G olan Sol majör. Üçüncü akorumuz şifresi F olan Fa majör. Dördüncü akorumuz şifresi D M olan Re minör. Beşinci ve son akorumuz da şifresi E M olan Mi minör. Kullanacağımız arpejin parmak numaraları şöyle: bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. Bir tur arpej bundan ibaret. Yani bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. Bu arpeje yabancıysanız yine her zaman söylediğim gibi on dördüncü canlı dersi izlerseniz bu arpejde hiçbir sorununuz kalmayacaktır büyük ihtimalle. Şimdi kullanacağımız ritme bakalım bir de. Kullanacağımız arpej modeli bir önceki şarkıda kullandığımız gibi in, çık çık in, çık çık in. İn, çık çık in, çık çık in. Bu arpej yine söylediğim gibi size yabancı geliyorsa çözümü canlı derslerde orada detaylıca dersi izleyip arpejle olan probleminizi çözebilirsiniz. Ritimle pardon. Şimdi şarkıya bakalım nasıl çalacağız. Şarkıyı çalmaya arpejle başlıyorum. Önce ilk vuruşu yapıyorum, sonra söze başlıyorum. Aynı anda girmiyorum yani. Kimsenin inanarak kapılacağı bir aşk yokken sen nereden çıktın? Şimdi ilk iki satırı bitirdim ama ikinci satırda bir sürpriz var. Ne var? Aynı bir önceki şarkıda olduğu gibi yarım arpej var. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dördü aynı anda çekiyorum. F ve D M'de var bu. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yani şimdi o iki satırı bir daha çalacağım. Kimsenin inanarak kapılacağı bir aşk yokken sen nereden çıktın? Sonra son olarak o çıktın derken de A M'yi tam arpej yapıyorum. üç ve dördüncü satır ilk iki satırın aynısı trafik olarak ve işte çalınış şekli olarak. Duyduğum iki sözün biri yalanken seni kim böyle sakladı?
Anlamadım daha önce nelere yıprandığını, sorun bende mi anlamadım. Anlamadım derken A M var, daha önce nelere yıprandığını, sorun ben, sorundan hemen önce D M var. Sorun bende mi anlama, tam ma'da A M var. Madım. Şimdi şarkının bu kısmında sadece yukarıdan aşağı tarama yapacağız. Tek parmakla şöyle. Biz bu aşkla göklere, duyulmamış düşlere, kirlenmemiş hayallere uçacaktık. Bir daha yapalım. D M ile birinci satır. Biz bu aşkla göklere, A M ile ikinci satır. Duyulmamış düşlere, kirlenmemiş derken G var. Kirlenmemiş hayallere, hayallere derken E M var. Uçacaktık. Bam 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 bam. Ne oldu? Ara müzik ve şimdi nakarata bağlandık. Nakaratla birlikte artık ritme giriyoruz. Ben bilmem diye gireceğiz ya, o ben hecesiyle, ben kelimesiyle A M aynı anda başlayacak. Ben bilmem unutmayı ben bilmem, yüreğimde ağırlığınla, sana esir canımla, bu yollardan geçemem. Ben bilmem unutmayı ben bilmem, yüreğimde ağırlığınla, sana esir canımla, bu yollardan geçemem. Neler yaptım neler. Şimdi onların hepsini bir de teker teker değerlendirelim. Ben bilmem, benle A M aynı anda başladık. Ben bilmem unutmayı ben bilmem. D M'nin ritmine başlayıp bilmemi sonra söylüyoruz. Bilmem yüreğimde, yüreğimde demeden hemen önce G var. Yüreğimde ağırlığımla sana demeden önce F var. Sana esir canımla bu yol, bu demeden önce D var, D M var. Bu yollardan geçemem, M'de A M var. Sonra başa döndüğümde renk olsun diye şunu yaptım. Bu yollardan geçemem. Ben bilmem, ben A M'yi bir defa vurdum ve kapattım. Veya kapatmaya da bilirsiniz. Uzaya da bilir sesler. Ben bilmem unutmayı ben bil, bilmem de tekrar gerisi aynı. D M ile birlikte komple aynı. Sadece nakarata ikinci dönüşte ben bilmem diye bir defa şöyle akoru kesip bıraktım. Neden? Çünkü Aynı akoru iki üç defa, pardon, aynı nakaratı iki üç defa tekrar ettiğinizde hep aynı şekilde çalarsanız şarkıyı dinleyenler de siz de bir süre sonra sıkılabilirsiniz. Özellikle çok şarkı çalmaya başladıktan sonra çok farklı şarkılar, repertuarınız genişledikçe yeni denemeler, yeni arayışlar içerisine gireceksiniz. Bu gibi susturmalar, araya küçük arpejler, küçük nüanslar size çalarken daha çok keyif almanızı sağlayacak. üç şarkıdan oluşan bir yalın şarkıları videosu hazırladık. Beraber çalışacağız. Hazırız. Hemen izleyip çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu üç şarkıyı Instagram'dan gelen, sık gelen istekler doğrultusunda seçtim. Bence çok isabetli ve çok güzel şarkılar. Sizlerin de bu şarkıları sevdiğinize eminim. Bu üç şarkının içerisinde herhangi bir yerde herhangi bir şarkıyla ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda, başka bir şarkıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.